Kilometrelerce pedal bastılar, zorlu dalgalarla boğuştular. Dik ve sisli yamaçları geçtiler. Metrelerce tırmandılar. Sallarını bile sıfırdan kendileri yaptılar. Gençlik ve Spor Bakanlığı gençlerin doğa sporlarıyla iç içe olabileceği yeni bir projeyi hayata geçirdi. Peyk Serüven adındaki farklı parkurlarda dayanıklılığı ölçen spor projesi, doğa ve kültür içerikli programlarıyla tanınan Serdar Kılıç'ın önderliğinde ilk olarak Isparta'da düzenlendi.
Bunu Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın desteğiyle yaptık. Çok büyük bir proje. Ee, sadece koştur koştur bir yerden bir yere varmak değil, insanların, bu gençlerin akıllarını kullanarak da fiziksel olarak güçlü değil, zekasını da aklını da kullanarak bir yere ulaşma. Örneğin şurada gördüğünüz yerde sal yapımı var. Burada sal yapıp e, gölün, Kovada Gölü'nün karşı tarafına geçecekler. Geceyi orada geçirecekler. Verdiğimiz sınırlı malzemeleri daha evvel eğitimlerini aldıkları hayatta kalma becerilerini kullanarak, takım çalışması uygulayarak orada yaşayacaklar birkaç saat. Sonra sabah karşı tekrar dönecekler. Buradan bisikletle çok uzun bir yol daha bekliyor onları. Ee, ondan sonra zirveye ulaşıp tekrar Eğirdir Gölü'ne inecekler. Bakın bu üçüncü göl olacak onların dokunduğu bu dört gün içerisinde. Eğirdir Gölü'nden de çok güzel bir noktaya tırmandırıp kırk metreden iple tırmanıp aşağı inecekler. Yaralıyı bir yerden bir yere taşıyacaklar. Aynı zamanda biz buna iki tane de yeni modül ekledik. Depremden sonra maalesef yaşadığımız o büyük acıdan sonra hem kendileri iyice öğrensinler, pekiştirsinler, hem de izleyenler de yerinde yapılışını görerek kendilerini onların yerine koyarak bir şeyler yapabileceklerini görsünler istedik. Bazı koordinatlara yaralı birilerini sakladık. Onlar yaralıyı bulup ilk yardım bilgilerini, becerilerini kullanarak yaralının neresinin yaralı olduğunu öğrenerek kendisine sorup müdahale ettiler. Onlara sedye yapıp dışarıda bulduğu malzemelerle yaralılarını taşıdılar. Getirdikleri noktadan tekrar yollarına devam ettiler. Bizim için çok eğlenceli. Benim yaşadığım daha önceki deneyimlerimin üstüne yeni bu modülleri de koyarak bu gençleri yaşatmak istedim. Asıl yapmak istediğimiz şey tabiatla bağlantılı gençler oluşturmak, bireyler oluşturmak. Çünkü geleceğimizi hem dünyamızın hem de insanların geleceğini ve diğer canlıların geleceğini tabiatla bağlantısı güçlü olan bireyler koruyabilir ancak. Ne o zaman depremde zarar görürüz, ne selde zarar görürüz, ne yangında zarar görürüz, ne de daha değişik felaketler diyelim. İsmine felaket diyoruz ama aslında felaket değil. Tabiatın bize sağladığı güzel şeyler bunlar. Biz onunla uyumlu yaşayamadığımız için böyle oluyor. Ben onunla uyumlu yaşayan gençler görmek istiyorum. Dolayısıyla bu yüzden yola çıktık. Çok da mutlular.
yirmi altı otuz Nisan tarihleri arasında Isparta'da yapılan Peyk Serüven etkinliğine on sekiz yirmi beş yaş arası beşer kişilik on iki takım katıldı.
Tarlaya girdik, çamurdan geçtik, sulardan geçtik. Gördüğünüz gibi zaten üzerimiz hep çamur.
Yeri geldi düştük, yeri geldik böyle eğlendi, çok güzeldi. Ee, şu an büyük bir sürprizle karşılaştık. Sal yapıyoruz. Takım arkadaşlarımız gördüğünüz gibi. Ee, bir gölden geçeceğiz. Ardından hayatta kalma etabı başlıyor. Keyifliyiz. Evet, zorlu etaplar oldu ama o kadar güzel bir manzaralarla karşılaştık ki doğa bizi iyileştirdi.
Takımlar vahşi doğada bir arada ayakta kalabilmenin ne demek olduğunu öğrendi.
Güzel bir rekabet ortamı var. Bunun yanında güzel bir yardımlaşma ortamı var. Ee, Türkiye'nin her bir yanından gelen insanlarla beraber burada e, peyk olmaya çalışıyoruz. Peyk dediğimiz hani e, bir mesajı eski zamanlarda bir yerden bir yere zorlu şartlar altında taşıyan insanlar insanlara peyk deniyor. Biz de bunu e, kano, bisiklet, koşu, dağcılık gibi branşlarda farklı etaplarda en iyi şekilde ilerlemeye çalışarak bunu gerçekleştirmeye çalışıyoruz.
Bayağı zorlu gidiyor. Bu etap sürpriz oldu bizim için. Yani böyle bir etabı beklemiyorduk. Bayağı bir sürpriz oldu. Ama güzel, eğlenceli gidiyor. Aynı zamanda çok yorucu gidiyor. Hastalıklar falan da oluyor. Onlar çok kısıtlıyorlar bizi. Ama yapacak bir şey yok. Bir şekilde devam ediyoruz. Artık bakalım ne bekliyor bizi. Bir Survivor etabı vardı ama galiba sürpriz başka etaplar da var.
Bisikletle ve yürüyerek iki yüz elli kilometreden fazla mesafenin kat edildiği serüvende katılımcılar hayatlarında unutamayacakları müthiş bir deneyim yaşadı.
Yarış çok zorlayıcıydı. Çok zorlanıyoruz. Havalar çok soğuk ve sürekli ıslağız. Ateşte hani kurumaya çalışıyoruz ama asla kuruyamıyoruz. Yarış çok zorlayıcı geçiyor. Manzaralar mükemmel yani. Manzara yani bakmaya doyamıyorsun. Biz gelirken full etrafı e, bakarak geldik.
Güzergahlar katılımcıların kendi bilgi birikimleriyle harita ve pusula kullanılarak bulundu.
Çok mükemmel geçiyor. Bu zamana kadar bütün etapları birinci bitirdik. Şu anda bisiklet etabından ikinci çıktık. Aksilik nedeniyle. Ee, Survivor etabımız var. Bunda da birinci olacağımıza inanıyorum. Şampiyon Alpatim. Bekle bizi Erzincan, geliyoruz. Bu arada Gümüşhane Kelkitliyim. Anneme babama selamlarımı söylüyorum.
Şu anda biz bugünkü tüm etapları ilk bitirip buraya gelen ilk ekibiz. Ee, yani çoğu ekip bugün elendi. Bugün gerçekten zorlu bir parkur vardı. Diğer parkurlar gibi dün, dünden önceki o günler de zordu ama bugün daha bir zordu. Yaklaşık elli kilometre yokuş yukarı tırmandık. Yani zirveye tırmandık. Daha sonra oradan aşağıya geldik. Hızlı bir şekilde tırmanışımızı yaptık ve bugün kanoyu bitirdiğimiz durumda şu anda ilk bitirirsek eğer bugün biz bu yarışmanın birincisiyiz, yani öyle söyleyeyim. Bugün bu kano bizim kaderimizi değiştirecek.
İlk yardım, yaralıya müdahale ve tahliye gibi etaplarda katılımcıların zorlu koşullarda hayat kurtarma becerilerini tanımlamalarına ve geliştirmelerine imkan tanıdı.
Uzun bir bisiklet etabından geldik. Şimdi kendi salımızı yapacağız. Nehirin karşısına geçeceğiz. Çok zorlu bir şey bekliyor. Ben iki kere bisiklette düştüm. Bacaklarım çok kötü kramp girdi. Arkadaşlarım sağ olsun beni esnettiler. Yani çok zorlu geçiyor. Hani anlatamam. Bu bir acı yani. Ama yapmak zorundayız. İki günde beş takım elendi. Biz de elenmemeye çalışıyoruz.
Gerçekten tırmanıyoruz. Yani <laughs> çok zorlanıyoruz aslında ama bir yandan da o zorlandığımız kısımlarda böyle kafamızı kaldırıp etrafımıza baktığımız zamanki manzarayı bir daha hiçbir yerde bulamayacağımızı tüm sporcu olarak düşünüyoruz gerçekten burada da. Çok zorlu parkurlardan geçiyoruz. Çok yorulduk açıkçası. Daha iki günümüz daha var burada. Yani geçmiş parkurların zor olduğunu biliyorum ama gelecek par-, par-, yani parkurların ne olacağını hiçbir şekilde aklımız ermiyor şu anda. Yani bakalım hocalar söylüyor. Biz de o an yarışa odaklanıyoruz ve çıkıyoruz. Her etaba hocalar belki on beş dakika, yirmi dakika öncesinden söylüyor. O şekilde hazırlanıyoruz.
Gençlik Spor Bakanlığı olarak bu tarz projelerin yanında olmak, bu tarz projeleri desteklemekten gurur duyuyoruz. Ben bakanlığımız adına zaten yarışmaya katılmak için başvuran, bu sürecin içinde olan bütün gençleri tebrik ediyorum kalpten. Çünkü aslında amacımız yarışmak değil, bu konuyla ilgili bir farkındalık yaratmak. Biz her yaşta herkesin mutlaka her koşulda spor yapması gerektiğini düşünüyoruz. O yüzden doğa sporlarıyla, alternatif spor dallarıyla ilgili farkındalık uyandırmak bizim için çok önemli, çok kıymetli. Bence amacına da ulaşıyor.
Dünyada ilk kez bu formatta düzenlenen etkinlikte katılımcılar birden fazla açıdan kendi sınırlarını tanıma fırsatı yakaladı.